teşekkür e, ediyorum. Şey. Selamun aleyküm YouTube. İnşallah abone olursunuz ya. Acı bu WhatsApp'a niye bağlanmıyor ya? Bağlantı bekleniyor. Aa internet yok diyor. Fatura ödemeyi unuttum lan yoksa ben? Ali bir seni arıyorum. Ara. Aradın ya oğlum yayına gelmeden. Ödenmemiş fatura ödenmiş. <laughs> Hayda. Kemal şey Donate'ler açsın. Kendine müdürsiyeni attı kapandı. Aşkım ödeyeyim mi paran yoksa ben? Aşkım Oy. ödesene ya. Ben vallahi kadınlar bir şey. Ben bu duruma çok karşı olduğum için ilişkimizin Baba. başından beri hep özgü ödetiyorum sorun. Bu duruma karşıyım. Her yerde, her yerde mekanda her yerde özgür ediyorum. İspanyol Türk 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 bir dakika. Kanka şu beşinci çizgi abi. bak. Bir, iki, üç, dört, beşe gel. iki kere sektirip şu kuyruğa atıyorsun. İki I'm kill seven, ya, you kill three. Lan içeri gidiyor, direkt B'ye gidiyor. B'ye, direkt B'ye gidiyor. İki kere. Şimdi bu bu çocuğusun, başka bir şey değil. Yani şu oka da yani. İnanmazsın abi, şu direkt oku izle be. B'ye, direkt, direkt B'ye gidiyor. İki kere. <gülüyor> <gülüyor> yani buna da bunu da yersin artık ne diyeyim yani? <laughs> Söz toz bu çocuğusun başka bir şey değil. İzala gel, en geriye kadar gel. Bu geri geri gel, aynen dön. Şu şeyin ucu var ya. Bak şuranın ucu var ya. Evet. Tam oraya, tam oraya bir kere sektirerek pullun biraz altı, pullun biraz altı. At at şu anten var ya. Evet. Arkadaşlar. Anten sol main. bize yakın olan Samet. tarafına bak. Bize yakın olan tarafı. Sabit bir süreti round. Oraya fullle, oraya fullle. Bize yakın olan tarafına fullle. Allah ya Rabb'im. Sınırına <laughs> gitti. <gülüyor> şey yap. Patronus yap. Biliyorsun patronuz da o şöyle tutarım ben mesela. Say. Ya daha biraz daha yumuşak yapmalısın, yapmalısın Croxçum. Böyle hani Tamam. Nasıl? Exploit doyur. yok. daha Bırak gözünü seveyim şu cevap ver ya. Lan ya Efendim. <laughs> <laughs> huh, Allah senin belanı ya versin. Var. Oto yıkamacı gibisin ya. yurdun <laughs> ya. Tamamdır canım benim. O zaman görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım kendine iyi bak. Senin de Allah belanı vermesin. toplamasıydı. Oto yıkamacı gibi. Teşekkürler. Sen ne pisliksin ya. Aa, koli koklanır mı? Koliyi bu kadar istediğini bilseydim iki tane yaptırır ikisinin arasına sokar değdir getirirdim ya. Bu ne böyle? Her neyse. Aa, bu salak şarkı kimden geliyor ya? Alo! Her gece bana bak! Yatak odasındaki bilgisayar mantığını anlayamadım. <laughs> Detay vermeyeyim. Hayvanın göğsünde taşlaşları var lan. Fantezi yapıyormuş. O onunkiler orada mı? Ay, Yok lan ay, orada değil lan memeleri ay, o şey. <laughs> <laughs> yiyecek. Kaç <ya. gülüyor> kere? Gelecek ya. Kaç kere görüyoruz hayatta ne bileyim ben. Fantezi. zamanı intikam istiyor. Aha VK'lar gelmiş. Kan. Onların kanlarını Allah, içeceğiz Fatih abi. Onların Alınır, kanını kanka! içeceğiz. Kanka! Buna koymaya oh, geliyorum. Koyo, her şey için. Ver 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 amına atacağım onun bacağını kişiye kaka. Ağlayarak bir şeyler anlatıyorum. Denk Oha ya Ne şarkısıydı <ně> o? <problems> Biz de Kemalciyiz anasınız hadi Vazgeçmekten korkmadığın bir şeyin var mı? Dedim. <laughs> adam. Adam bana eriyor, eriyor. Begorat yat lan bu gece. Bu gece bu çocuk rahat yatılıyor. You must be good then if you are. Allah. <laughs> Alla <laughs> bu çocuk bu gece rahat yatılıyor lan. Bu ses kapanmazsa hepiniz ağır gireceğim. Video sesi iyi mi? Radyo atlan bu salakları. Pastil time. Bir şey söyleyeceğim böyle zıt pırt pastil emcüklemenin bir zararı var mı? Evet var. <laughs> var? Emcüklemek mi ya? ne ya? Açtırır. Yo var dokuyu köreltiyorsun. Hangi doku? İshal yapar abi. Yo küçültür. Neyi? Ereksiyon sorunu yapıyor. Yo anasının. Kuşu öldürüyor. TikTok çöpüyor. <çürüyor. gülüyor> <laughs> Oğlum ya niye kandırıyorsunuz ya? bakalım aklımda kalmış mı çok merak ediyorum Şimdi dinle Yaza girdik ne ki gölge çok, çok sıcak geçer, geçer gecesi de öyle Bana girdim hani ben ben bırak boşver boş gelmesin madem Hatunu <laughs> gördüm bir de elimde açtı, açtı kafa hafız dedi akabinde Buz gibi oldu kanım doldu benim benim, benim... Sıralı şarkı yapacak kişi Zrox Dedi ne haber dedi iyidir dedi ne dedi ne dedi iyidir Dedi ne dedi dedi ne dedi Beynim aktı döktüm böreği kapıya kafa açtı Gel gel hükmüne gel, gel, gel. <laughs> Oğlum Twitch Twitch'e ne oluyor lan Gerçekten videodaki herkesin kafası güzel farkında mısınız? Değişik bir yer olmuş burası ya Herkesin enerjiler tavan. Gel <laughs> gel <laughs> hükmüne gel Ülke kafayı sıyırdı geldim bir Evet ben de <laughs> daha iyi Tamam Armut geldi evet, Armut çok teşekkür ediyorum Ya mi sesim patlıyor ya Yeter Biraz daha uzaklayayım o nasıl gözüküyor? <gülüyor> <gülüyor> şey işte ya, Biraz daha uzağa koydum sesimi. Gördüklerim çok kötüydü biliyor musun Katarina? Kim <laughs> ki Arkadaşlar bakın gerçekten mikin çok güzel bir mik. Ama sadece bulunduğum ortam çok da e, boş olduğu için. Eko mu oldu? oldu. Değişmedi. Ama Ekse sen de bu eko sorunu çözmeyeceksen niye mi chattesin Ekse? Ne yapacağız biz bu ekoyla? Özür dilerim bunu da arkada duruyor. Eko olmasın. Biri çok mantıklı bir tavsiye verdi. dakika. Kulak <laughs> yeke. Tamam şu an iyi mi? Şöyle elimde tutam da bari ne lan ne yapacağım ya? Şu an daha iyi mi çetim? Ne yaptın? Ne bileyim ne yaptım? Heh. Ya nazar değdirdiniz ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ya şimdi elimde bununla yayın yapmak zorundayım ya. Mikrofon tutacak yerini kırdım ya. Çok saçma. Neyse böyle yayın yapalım bari. Şu an iyi mi? Masaya koyayım. Nasıl olur ki? Ya? Böyle iyi mi masaya koydum? Düzeldi mi? Belki düzelir. <laughs> yine yangında yine ben. Nasıl oldu? İyi mi? Tamam. <laughs> Arkaya gire. ses duyuyorum. Artık sen varsın Bözyo Kekili. Tek başına. Katırma sen de ne duyuyor ne musun kaçan ne bunları? Sadece tek başına karanlık ormana geleceksin Kekili. Bir kişi daha almayalım mı yanımız abi? Tek başına. Yanık olsun. Belabı sikerler karanlık ormanda. Ne olur bir kişi daha götüreyim yanımda karanlık ormana bekliyorum. Ne yapacaksınız karanlık ormana gelmezsem ne olur peki? Gelmezsem ne olur karanlık ormana? Geleceksin. Hadi bakalım. Gel gelmezsem ne olur? Ya bakalım. chat ya. Buradan. Tamamdır tamamdır. Tamam, Hadi bakalım. Tamam. Tamam. Geleceğim geleceğim ama. Geleceğim ama, tek gel ha. Bana tek diyorsun tek tek sen gelceğim. tek sen gel, tek. Rahat kal. Sen rahat tek. Sen rahat ol ya. Rahat ol. Ben bana koyayım gerekirse. Anladın Biz ya. buradayız oğlum. Biz buradayız. Hadi orada. Ne kodum karanlık ormanın ya. Kaka. Kaka Rina. Beni çekecekler ya. Abi Amerika'dayım Dodge Charger alıyorum aylık 500 dolar. Bizim de Allah'ımız var lan. Hadi cevap ver. Hadi. Eray yer kırmızı ha. Yarım oyundan. Hiçbir şey yok bir şey demedim. Bak işte. Bak işte. Bak işte. Bak bak. Ali senin götünü sikerim. Sen de benim gibi, o. gibi. Evme, sevme. Ali Fatih Ana kodumun çocuğu. Ananız kırım orkut. Ben senin ananı sikerim amca bak. Siktir git. ya hala mı çok bağırıyorum? <laughs> ne koy? Nereden düştü ya? <gülüyor> <gülüyor> Abi buradan düşmez ama ya. Of başım döndü. Ya bana mikrofonu <laughs> bok gibi yazıp durmayın Allah aşkına <laughs> moralim bozuluyor. Hala sesim kötü mü? OBS'ten filtre koysana. Nasıl yapacağım onu? Yardımcı ol bana hemen nasıl yapacağım onu? Filtre OBS ses filtresi varsayılan. Nasıl ekleyeceğim? Eksa öyle bir şey varmış araştırabilir misin iki dakikada? Bir dakika ben bunu anlamak için kendi yayınımı izleyeceğim. Bir dakika bekler misiniz? Yayınımı izleyeceğim bir dakika bekler misiniz? Abi hayır, sesim çok izleyen, iyi. Abi hayır, sesim izleyen, çok, hayır, çok hayır, iyi. Abi sesim çok iyi. Abi ante ante çok iyi. sesim çok iyi. Abo bozuldu. <laughs> Abi sesim çok iyi. Abo bozuldu. Abi sesim çok iyi. Abo bozuldu. Abo. Abo bozuldu. Abo. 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 Ve sürekli duet geliyor. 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 <laughs> <el> geliyor! <Mesim gülüyor> <el> geliyor. <laughs> çözdüm lan çözdüm. Serhan Bin daha göndermiş. Kötü değil sesin gayet iyi geliyor bence demiş. Serhan çok teşekkür ediyorum desteğin için. Sandık sonsuz bir donet döngüsü başl başlattım. Çok sağ ol. Alihan Pelin, Hivan, Twitch Prime'la abone olmuş. Bu arada Serhan Tekrar'ın bits için çok sağ ol. Alihan Pehlivan e, Prime'la abone olmuş. Hoş geldin. Ahmet Aşk Prime'la abone... E, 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 hoş geldin. Solans Tarifler 3 TL yollamış. Daha söz verip izlememiştim. Daha söz verip izlememiştim. Lütfen izle ne olur? Ne yolladın ki? Almanya'da market alışverişi. Aha ama 45 dakika bu video. Yani 45 dakika yayında video izlemiyorum genelde. 45 dakika çok. Çınar mı gelmiş? Çınar hoş gelmiş. Bir Çınar'ı gördüm sanki. Kıstım kendimi. <laughs> güzel. güzel. Yapıyor ha bu işi. Vallahi Böyle küçük işte elinde izliyorum. Bu yapıyorsun yani. Bir de şey yazmış bu kız konuşmasa çok güzel. Bir gün gözlerin bir noktaya dalarsa bil ki o gün seni düşündüğüm gündür. Bir gece yarısı titriyerek uyanır. Siyah lan. Mal. Sen kendine bak. Ya daha çocuk konuşmadan oyun yazmaya başladınız. Chat sizde ya. Vallahi buldum sizin. Sizi hackledim. Bil ki o gün resmini öptüğüm gündür. Hadi. <laughs> Eyvallah chatim. Bu çocuğun zaten kime gittiğini biliyorsunuz. O yüzden bunu açıklamıyorum size. öpüldüm.